Merhaba arkadaşlar. Bugün Doğan Selex aracımda e, tavan saati aydınlatma uygulamasını yaptım. Bunlar zaten Selex'lerde fabrikasyon oluyor. Bendeki patlamıştı. Bunu değiştireyim dedim. Hem boş vakitteyken. Şimdi onun şimdi genelde çoğu araçlarda bu saat dahi çalışmaz. Çalışmamasının sebeplerini söyleyeceğim. Yani şuralarda bakın oksitlenme yapar. Kendiliğinden yapar. Veya içine su almış olabilir. Şöyle anlatayım. Şurada e, şey olduğu için, antenimiz olduğu için buradan belki su çekmiş veya nemlenmiş de olabilir. Çalışmıyorsa sökün. Lehimlerinizi tazeleyin. Lambanızı benim gibi değiştirin. Tabii ben şuradan şuraya köprü atmak zorunda kaldım. Biraz önce e, lehim tabancam <laughs> alev aldı. Elimde de bu ışıktan vardı ama oldu. Şimdi bir açalım. Şu an parklar kapalı komple. Kontağı açtığınızda yanması lazım. Kontak açık. Parklar kapalıyken biraz şiddetli yanar. Ama parkları açtığınızda yani gece moduna giriyor. Şuradan belli olmuyor. Bak, parklar açık. Şu an biraz şiddetini kısar. Çünkü gece modunda oluyor. Parkları kapatın. Şöyle anlatayım. Bakın parklar kapandı, biraz şiddetli yanmaya başladı. Bunun ayarı böyledir yani. Bunun uygulamasını yaptım. Ee, sökmüşken biraz da temizleyin. Bakın içi hep toz olmuş. Yani şurası dağılabilir. Buna yana hiç sıkıntı yapmayın. Aynı şekilde toplayın. Çalışmaya devam ediyor zaten. Bilmeyenler için öncelikle bunun sökümünü de göstereyim. Daha önceki videomda zaten şu aydınlatmanın lamba değişimi, yanmamasının sebeplerini falan anlatmıştım. Şu plastiği kenarından düz tornavida ile kangırtıp çekerseniz bu geliyor. Ardından şunun bakın şu kenarlarda iki tane tırnağı var. Bu tırnaklara da aynı şekilde düz tornavida ile kastırdığınızda bunu alıyorsunuz. Sonra şu takılıyken şöyle oluyor. Plastiğimiz, çevreleyen plastiğimiz bu takılıyken arkasında şu oluyor. Bunları hepsini e, tekrar dizip size göstereceğim. Sonra kontağımı kapatayım. Evet. Sonra saat çerçevemiz. Bunu zaten ters takma imkanınız yok, yani imkansız bir şey. Sonra bunu takıyorsunuz.
Şimdi tek elimle telefon tuttuğum için pek gösteremiyorum. Arkasından şu kapağı direkt kapatın. Şu kenarlarda iki tane vidası var. Vidasını da sıkın. Bu da toplanmış hali. Saatimiz çalışıyor göründüğü gibi. Kontağı açıp ışıklamasına bakalım. Evet, aydınlatmamız ve saatimiz şu anda çalışıyor. Evet, kontak kapalı, açık, kapalı, açık. Ardından saatimizi yerine takacağız. Şöyle göründüğü gibi. Bunları zaten ters takma imkanınız yok. Şu bölgeye giriyor zaten. Göründüğü gibi saat yuvası. Onu da hemen montajını yapıp göstereyim. Görüldüğü gibi bunu da yerine taktık. Şurada bir adet vida ile sabitleniyor. Evet, görüldüğü gibi. Burası da tamam. Evet, burasını da topladık. Şöyle. Şimdi bir daha kontağı açıp bakalım. Evet, süper. Şimdi arkadaşlar burayı sökmüşken bakın şurada iki adet vidamız var. Eğer aracınızda buralar oynuyorsa, yani disk kalıpta ses falan yapar genelde. Buraları biraz daha sıkın ki daha sağlam olsun, ses yapmasın, oynamasın. Görüldüğü gibi. Sonra aydınlatmamızı alalım. Bunu da halledelim, yerine takalım. Şöyle göstereyim. Bunu yerine oturtuyoruz. Evet, çerçeveyi de yerine oturturduk. Şurada bir adet vida ile sabitleniyor zaten. Diğer arka taraflar geçmeli. Bunu takarken şu bölgeden biraz kastırarak vidayı sıkın ki sallanma yapmasın. Aydınlatma çerçevesini takacağız. Gördüğünüz gibi. Direkt oturur zaten, hiç sıkıntı çıkarmaz. Buranın da kontrollerini yapalım. Evet, her şey tamam. Sonra aydınlatma plastiği. Bunu da takalım. Gördüğünüz gibi yerine oturdu. Sonra geriye kalan arka taraftan şu plastiğimiz var. Bunu da takalım yerine. Şu şekil girecek yerine.
Evet, komple toplamış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi saatimizi ve aydınlatmasını da yapmış bulunmaktayız. Bu aydınlatmaları zaten bir önceki videomda anlatmıştım. Görüldüğü üzere. Şimdi şu baştan anlatayım. Arka taraftaki e, kilit plastiği nasıl sökülüyordu? Birçok arkadaşımız buna takılabilir. Bakın şurada çukur yuvası var. Bunu tutup tornavidayla kastırdığınızda direkt kendisini atıyor. Takma şekli de aynı. Yani arkadaşlar bunlar falan ters takma imkanınız yok yani. Biraz eliniz becerikliyse bu dediklerimin hepsini çok kolay bir şekilde siz de kendiniz yapabilirsiniz. Yani şu dediğim işlemi hiçbir elektrikçi uğraşmıyor aydınlatmayı falan yapmak için. Sıfırı da hatırlarsam seksen yüz liraydı yan sanayileri. Kendiniz tamirini yapın. Bu kadar basit bir olay. Şöyle anlatayım. Bu saat e, çalışmayabilir. Hani önceden çalışıp da tekrar topladığınızda da çalışmayabilir. Eğer çalışmazsa elinizle bir bastırın. Baktığınız saatte bir hareketlenme var. Yani bir yerlerde bir temassızlık yapıyor. Bunun için çok ince bir kürdanla şu köşeden bir sıkıştırıp yapmayı deneyin. Böyle de olabilir. Eğer o da olmuyorsa, bastırdığınızda yanmıyorsa elektriksel bir sıkıntı vardır. Lehimlerinizi de tazeleyin. Eğer bunlara rağmen hala olmuyorsa büyük ihtimal saat yanmıştır. Ki ben bu yöntemle iki sefer kendi aracımın saatini iki sefer yaptım. Birkaç sefer de arkadaşlara yardımcı oldum. Yani en azından orijinal yan sanayilerle uğraşmazsınız. Aklınıza takılan bir konu olursa, yapamadığınız bir bölümler olursa, sökemediğiniz yorumlar kısmından her zaman yardımcı olurum. Sizler de abone olarak desteklerseniz çok memnun olurum. Kolay gelsin.